Merhabalar arkadaşlar. Bugün interneti hızlandırmayı inceleyeceğiz. Bir geliştirilmiş sistem var. Bilgisayarın kendi olasılıklarıyla programsız bir şekilde interneti hızlandıracağız. İşe de yarıyor. Ben denedim, gayet iyi oldu internetim bu arada. Evet. Bilgisayarımıza şöyle bir tuş olacak. Windows tuşu. Yoksa X P'lerde başlat menüsünden açabilirsiniz burayı. Bu tuşa basılı tutarak R tuşuna basıyoruz. Olmayanlar da başlat menüsüne geliyorlar. Ve şunu yazıyorlar çalıştır bölümüne. Gpedit düzelsin görüntü. Gpedit nokta M S C G P E D I T nokta M S C yazıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Hep birlikte yapalım. <clears throat> Gelen uyarıyı evet diyoruz. Böyle bir ekran açılacak. Bu arada gpedit açılmayanlar olabilir aranızda. İleriki videolarda gpedit'i bilgisayara kurma ve açma videosu da çekerim. Bunu da sağ üst köşeye korum. Gelelim videomuza. Bu ekran açılıyor. Computer Configuration'a tıklıyoruz. Ardından Administer yazan yere tıklıyoruz. Network'e tıklıyoruz. Quick Pakete tıklıyoruz. Burada Limit Reverse, Reversible yazan, sonu bandwidth ile biten, hemen Layer ikinin altındakine iki kere tıklıyoruz. Normal giriş yapıyoruz. Sizde Enable olmayacak. Türkçe'de olabilir. Açık olmayacak. Not configured olacak. Şu yukarıdaki olacak. Siz buraya tıklayacaksınız ve bandwidth limit. Burada sizde yüzde yirmi olacak. Ben burayı yüzde beşe düşürüm. Siz yüzde sıfıra da düşürebilirsiniz. Bu ne? Zararı, bize kârı ne? Bunu sıfır yaptığımız zaman bilgisayarın kendi, e, kullanmış olduğu internet hızı ve size kullandırdığı internet hızını etkileyen bir yer burası. Siz normalde, bizler normalde bilgisayara gelen Wi-Fi'den veya kablolu bağlantıdan internetinizin yüzde seksenini kullanıyoruz. yüzde yirmisini bilgisayara veriyoruz ki bilgisayarda kendisi güncellemelerine, e, arka plan işlere falan kullanıyor. Biz bunu bilgisayarda kısıtladık. yüzde beşe düşürdük. yüzde beşe düşürünce geriye kalan yüzde doksan beşlik internetin kullanılabilir limitini bize vermiş olacak.
Ve gerçekten çok büyük bir fark var. Ee, internet kullanımında. Direkt bir tıkla bir yerlere giriyorsun. Yani çok iyi bence. Siz de yaparsanız bir problem görmedim ben şu ana kadar. Problem olursa da tekrar videoya girip dediklerimin tam tersini yaparak geri burayı yüzde yirmi alanı çevirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Ekranı kapatıyoruz. Normal internetimize devam ediyoruz. Dediğim gibi yüzde yirmilik kısmı bilgisayar kullanıyorken yüzde on beşini kendim aldım. Toplam yüzde seksenlik internet limitim varken hepsini kullanıyorum şu an. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. M S config ben bu gpedit açılmayanlar için de arkadaşlar yeni bir video çekeceğim. Onu da videonun sağ üst köşesine korum. Oradan indirip kurarsınız. Şarjımız da bitti. Herkese iyi günler.